Herkese merhaba arkadaşlar, ben BoğaLordu. Bugün sizlerle birlikte Lumber Tycoon'a başlıyoruz. Bunun nedeni zaten önceden demiştim Roblox çekeceğim diye. Ben de Lumber Tycoon çekmeye karar verdim. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben bu video işini iki kere kayıt aldım yani. İlkinde biri bana para attı diye iptal oldu. Diğerinde de serverda hile vardı. Ya sonradan geldi, ondan dolayı oldu. Bu burada beleş ağaç varmış. Şu beleş ağacı alalım. Direkt satarak başlayalım. Bugün Lumber Tycoon oynayacağız. Farklı bir Roblox oyunuyla da başlayabilirdim ama ilk aklıma Lumber Tycoon geldiği için Lumber Tycoon oynayalım dedim. Bu Lumber Tycoon'da ben bayağıdır oynadığım bir oyun olduğu için ondan dolayı da seçtim bir yandan. Bu arada şu sesler size çok geliyorsa yorumlarda belirtin. Diğer videoda sesi azaltırım. Şu an bana normal geldiği için böyle başlamak istedim. Neyse şimdi balta almadan nedense çok para kastık. Ulan baltasız da olmuyor ki bu işte. Neyse şuradaki ağacı da satayım. Lumber Tycoon bence zevkli oyun. Bazıları sevmiyor nedense. Karışmıyorum. Ya kimin oynadığı umurumda değil benim. Milletin zevki kendine. Bayağıdır video gelmiyor. O konuda biraz iyi biliyorum. Kötü bakıyorum kanala. Video atmıyorum çünkü okul, sınavlar. Ki sınavlar hala bitmedi. Gene kim bana katıldı bilmiyorum. Şu oyunu kapatacağım aslında da. İşte o gerek yok. Genellikle kimse gelmiyor bana. Neyse şuradan bir ada satın alalım. Sonra şu şeyleri, ağaçları da satar, yine bir para kazanırız. En azından Land Store'dan satın alınacak. Ki en azından satın alacak paramız olmuş. Bir saniye. Geldim arkadaşlar, devam edelim. Göz atalım, tamam. Yer konusunda normalde üst tarafı seçerdim ama bu ideal. Evet arkadaşlar geldim. Kısa bir baskın yedim, geri geldim. Arsaya yürümeye uğraşamam. Şuradan reset çekeyim. Zaten balta da yok. İşte ne anlatıyordum? Bayağıdır video falan atmıyorum.
Bunun nedenleri de böyle başlı klasik nedenler. Kaç kere anlattım da neyse. Şu Lumber Tycoon'la da alakalı bir şeyler bahsedeyim. 1 Kasım'da, şu an 2 Kasım galiba büyük ihtimalle. Neyse işte şey. 1 Kasım'da Lumber Tycoon'da event vardı. Bir günlük gelen bir event vardı. O eventte şey eventiydi. Rookie X yerine, yani bizim Türklerle, yani Türkçe'de dediğimiz köpek balığı baltası. Onun yerine End baltası alabiliyordunuz. Şu anda alamıyoruz tabi. O zaman alabiliyordunuz. Sonra belli başlı şeyler de alabiliyordunuz. Ki gitmemiş, şanslıyız. İleride para kazanırsak onları direkt alacağım. Say yazmışlar, az yazalım. Böyle gidip bunları yerleştirmek mantıklı bu arada. Yani ikisini de aynı anda götürmek yerine ben böyle götürüyorum. Arsamız buraydı. Unutuyordum. Ne bekliyorsunuz ki ben unutkanlıyım. Bu arada Minecraft işi gene sıfırdan bir Survivor'a başlanacak demedi demeyin. Ama unutmayın ki şöyle bir güzel haberim var. Yeni içeriklerle geliyor Minecraft'ta. Tek blok Skyblock, bak önceden söyleyeyim şimdi. Tek blok Skyblock'a başlayacağım. Ve serverda hile var. Beklemiyordum. Beklemedik bir şey zaten. Şunu satalım. Neyse ne. Şu ağacı şöyle hop düşme. Ah, geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya iş kilitlediler, hemen geldim. Nasıl bıraktıysam öyle. Uy. Bıktım ya, iş yapıp duruyorum. Neyse şunu da girer mi lan bu? Girerse işime yarar. Hadi. Hadi bak, balta aldırtma gözünü yiyeyim. Hayır, balta alırsak kesemem.
Aa, hop bir tane kestim. Tamam, bir tane gittiyse kalan hepsini satmak basit. Bu arada Brawl Stars'ta yeni güncellemeler yapmış. Ben pek beğenmedim aslında. Şu anki güncellemeyi beğenmedim. İleride gelecek şu Mortis'li ya şeytanla melek şeyi çok hoşuma gitti benim. Şu rank işi bir garip. Koskoca oyunda çoğu güncelleme yaptılar ama şu randomları bir düzeltemediler, gittiler ha. Ben bunu 1009 yaptım bak. 1009 bildiğin 1000 kupa 9. Daha Türkiye sıralamasına kasmak için oynamaya çalışıyorum. Hayır, anlamadığım şey şu: kötü oyuncular çok geliyor. Hadi biri iyi oynuyor diyelim, diğeri aşırı kötü oynuyor. Oynadığım 15 maçın ikisi galibiyet, öyle düşünün. Şu an bu 960 kupa. Ve yapacağım hiçbir şey yok benim bu konuda. Neyse. Çok sinirlendim. Sildim hatta. Geri yükledim tabi. Bugün oldu ha bu olay. Yaklaşık bir 20 dakika oluyor. Çok iyi. Bu arada 20 değil, yarım saat falan oluyordur. Neyse, bu arada bu Lumber Tycoon içerikleri hoşunuza giderse devamını atabilirim. 5 like da yeni bölümü gelecek. Haberiniz olsun. Bir arada diğer slotları göstereceğim videolar falan da yaparım. Ve o kadara çok mesela ilginizi çekerse Lumber Tycoon videoları, rehber videoları falan da çekerim. Mesela sizlerle falan da oynarız. Bana fark etmiyor biliyorsunuz. Şu Discord açılsa grubum var. Biliyor musunuz bilmem ama var. Bu niye böyle takılı kaldı? Heh, düzelttim. Ben bunları bir böyle sokamıyorum. Ben hep bunu böyle yapıp böyle atıyorum. Şu parayı azıcık bir şey biriktireyim. Şuraya şey alayım. Tamam, bu da girdi. Şu küçükleri böyle sokarım herhalde. Şimdilik böyle idare edeceğiz bu arada. <clears throat> Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şu aralar biraz sinirliyim. Moralim de hiç yok. Yani yapacağım pek bir şey yok o konularda. Bizim kardeş kanallar video atarken ben böyle kabak gibi kalmışım. Tabii ben de boş durmuyorum. Hemen Lumber Tycoon.
Şu Spooky, keşke Spooky ile Sinister ağacını az daha kasabilseydim. Siz kasabildiniz mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim yani. <laughs> Ticarete artık girişiriz. Bu aslında şöyle bir şey yapabilirim bu Lumber Tycoon videolarını. Normalde haftada bir kere atarım Lumber Tycoon'u ama 5 like gelirse atacağım. Eğer 10 like gelirse 10 like geldiği günden bir gün sonra atacağım. Video saatleri artık yok. O saatlerde video atamıyorum. O saatlerde genellikle dışarıda falan oluyorum. Burası da maşallah dolu. Şu arabayı çekelim. Şöyle bir alalım. Burada da hiç odun yok ki. Hileciler bari odun bıraksaymış. Diğer serverda ne güzel. Diğer iyi çektiğim iki videonun bir tanesi çok güzel gidiyordu. Güzel başlangıç yapmıştım. Ta ki adamın biri 4000 lira verdi. Şimdi ben beleş parayı kabul etmiyorum. Bunu söyledim herhalde videonun başında. Verdiği kişiyi buldum. Gittim parayı geri verdim. Videoyu kapattım. Yeni sunucuya geçtim ki bir daha bana para vermesin diye. Böyle böyle işte. Diğerinde de başlangıcı yaptım. Bu sefer de sunucuda hile vardı diye olmadı. Artık çok kötü yani. Şu Roblox'ta açılmadı şu an. İyi telefondan oynuyorum. Bir yandan VPN kullanıyorum. Ondan dolayı şimdi devam edelim. Şunları bir satalım. Param garanti bir 300 olur herhalde. Şöyle Europe bir drift atalım. Şimdi ilk bölümden ne yapacağım bilmiyorum. Ben normalde kasılır bir şeyler yaparım. Daha şu an videoda olduğum için kafa basmıyor şu an. Ne yapacağımı unuttum. Planlı hiç kurmadım. Video çeksem sarar dedim. Başlattım, hazırladım. Bu arada tahminimden fazla geldi para. Neyse. Şimdi şu shop'a gidelim. Şöyle ne alsak? Bu baltayı bırakıp şunu alacağım. Bu daha iyi. Şundan bir tane alacağım.
Mesajlar geliyor. 2 dakika bekleyeyim, ben mesajları rahatsız etmeye alıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Rahatsız etmeyeni hemen aldım. Şundan alacağım bir tane. Bir tane de şundan alacağım. 700, tamam, tüm param gidecek buna, yapacağım bir şey yok zaten. 550 lira şu balta. Maşallah bayağı da pahalı. Neyse, şu Silver Axe kadar pahalı değil. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Arkadaki sesler için çözüm yok. Neyse, devam edelim bakalım. İki tane conveyor. Düşmesinler. Hop hop. Hadi bakayım. Şimdi işim daha kolaylaşacak. Bakalım. Umarım tam oturur ha. Bir şey öne taşıyacağız. Şöyle. Ha tamam. Şöyle. Ha. Tam mı? Güzel, tam. Hadi bakayım, oldu. Şimdi bize ağaç lazım. Şurada kiraz ağaçları falan var. Kiraz ağaçları para veriyor güzel. Onu alırdım normalde ama şu anlık düşüncem farklı. Kiraz ağacı normal bu ağaçlardan daha çok para veriyor. Ha, şu pembe yaprakları olan. Bundan da alsak kısılsak iyi. Neyse. Bir iki ağacı toplamaya gideceğim. Ben İngilizce oyundaki normal adlarını söylüyorum. Haberiniz olsun. Keşke kapıyı tam kapasaydım da en azından sesleri biraz azaltabilirdim bu konuda. Kimse yazmamış. Garip. Serverda o zaman Türk yok. Türk olsa şu ana kadar bir sohbet dönerdi burada. Şimdi şunu bir kökten kıralım ki benim makine bu kökü alamayacak mesela. Şu uçları alsam yeterli. Ama işte ne yapak, kafa ermedi mi? Düşünmedik aslında. Düşünsem iyiymiş. Şu Silver Axe alana kadar ya da Money Axe alana kadar böyle idare edeceğim.
İlk bölümden bence sağlam gelişti. Şunları bir ince ince doğrayayım. <laughs> Keselim diyeceğime doğrayayım diyorum. Eğer Roblox'ta farklı oyun öneriniz olursa ve güzel de bir like falan gelirse onları da oynarım. Telefondansa tabii. Bazen PC oyunları falan oluyor, onları yazınca ben oynayamıyorum. Şimdi şunu şöyle, heh. Bunları araca böyle koyup böyle kesmek benim için daha mantıklı geliyor. Bazıları direkt burada hemen kırıyor, direkt atıyor böyle. Şimdi bir tane birch ağacı mı daha çok para verir derseniz bir tane normal ağaç bu. Birch ağaçlarının büyük ihtimal 32-30 dolara falan satılıyor diye hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum. Altın ağacı güzel para veriyor. Ben şey olarak diyorum bu arada. Yoksa herkes bilir end ağacının en çok para verdiğini. Sonra buz ağacı diye diye gidiyor. Ve bu nasıl kalmayı becerdi burada ya? Ben asıl bunu nasıl becerdim? Ben nasıl beceriyorum böyle survival'ı? Neyse o ağacı bırakayım. Görüşürüz. Zaten şunu satsak bundan da bir 500-600 gelse desek 3000 liraya bir sonraki arsayı alabiliyoruz. İyi, bizim bayağı bir para kasmamız lazım o zaman. Bu Lumber Tycoon videolarının editiyle uğraşsam mı bilmiyorum. Editi yapmayı bilmiyorum. Uğraşmayı da sevmem. Editör de yok zaten. Bu adam garanti hile, bak şu sağ taraf. Garanti hile bu arada, demedi demeyin. Bir güzelce base'imize girelim. Oh gıcır. Şöyle park edelim. Şimdi ilk bunu deneyelim. Bu büyük ihtimal girmeyecek zaten. Yo, girdi. Hadi canım, girdi. Ben girmez diye düşündüm. Bu kalın kök. Tamam bak, bu kalın kök girmez. Diğerleri girer, bu girmez. Aynen. Sen şunu şöyle ver. Böyle de olmaz büyük ihtimal.